Merhaba, Padlet uygulamasına bakalım. Eğitimciler arasında oldukça revaçta olan, öğrencilerin de sevdiği e, dijital mantar pano aracı olarak düşünebiliriz tam anlamıyla. İçerik, pek çok farklı formattaki içeriği panonun içinde farklı görünümlerde yerleştirebiliyoruz. Bu uygulamada farklı senaryolarda sınıfın içinde ya da dışında kullanımı imkanı mevcut. Birden fazla kişinin ortak çalışma yapabiliyor, birlik yapmasına imkan veriyor. Ee, e, anlık kamera ile desteklediği farklı formatları var ve güzel özellikleri var. Oldukça revaçta, popüler olan bir uygulama. Şimdi hemen nasıl yeni üyelik açabilirim Padlet'te buna bakalım. İnternet tarayıcıma padlet nokta com yazıyorum ve karşıma çıkan ekranda sağ üst tarafta oturum aç ve bakın sol tarafta kaydol var. Hiç üyeliğim yoksa kaydola tıklıyorum. Yeni hesap açacağım. Sosyal medya hesaplarımdan bir tanesiyle girebileceğim gibi kendime yeni bir üyelik belirleyip oradan da girişimi yapabilirim. Diyeyim. Geldim demesem acaba kaydedecek mi? Tıklıyorum. Heh, bu e-mail varmış. Özür diliyorum. Farklı e-mail'den alalım o zaman. Kurumsal mail'den alayım. Almadıysam. Merak ettim demeden yapabilecek miyim diye. Yapmadı. Acaba onu mu istiyor? Tekrardan bakalım. Şimdi tıklayacağım. Çok ilginç çevirileri vardır. Hiç şaşırmayın. Evet, gördüğünüz gibi ben güzelimi tıklamanız <laughs> lazım ki sizi soksun. Evet, Padlet'e teşekkür ediyoruz bu arada. Girişimizi yaptık. Yaptıktan sonra hangi hesabımı yap, seçeceğimi bana soruyor. Pro mu? Ayda on dört lira eğer öyle olursa ve sınırsız Padlet'im var. iki yüz elli megabayt maksimum dosya ekleyebiliyorum kapasitesi olarak ve herhangi bir sorunum olduğunda öncelikli olarak destek alabiliyorum. Folderlarda oluşturabiliyorum. Dosya organizasyonu için güzel bir seçenek. Ya da Basic alırsam eğer üyeliğimi standart, yani ücretsiz olan da sonsuza kadar ben bunu kullanabilirim ama sadece üç tane Padlet pano oluşturabiliyorum. Dijital panom var ve maksimum on megabayt dosyam var. Ben şu anda Basic'i seçtim. Standart ve hemen benim kendi üyelik ekranımı açtı.